Okul yöneticileri tüm kararlarını evrensel ahlak yasalarına dayandırmalı ve öğrencilere yalnızca kuralları değil, ahlaki özerklik bilincini de kazandırmalıdır. Bu etik tavsiyeyi okul müdürleri için öne süren filozof aşağıdakilerden hangisidir? A. Friedrich Nietzsche, B. Immanuel Kant, C. Jean-Paul Sartre, D. David Hume, E. Confucius. Cevap Immanuel Kant. Immanuel Kant ödev ahlakı ve evrensel ahlak ilkeleriyle tanınır. Ona göre eylemlerin ardındaki niyet ve evrenselleştirilebilirlik kritiktir. Okul yönetiminde adalet, özerklik ve ahlaki sorumluluk vurgusu Kant'ın etik sisteminin temelini yansıtır. Diğer seçeneklerdeki filozoflar Nietzsche güç istenci, Sartre varoluşçuluk, Hume duygusal ahlak, Confucius geleneksel erdemler. Bu perspektifle uyumlu değildir. Bir öğretmen, öğrencilerinden aldığı sınav kağıtlarını değerlendirirken, her öğrencinin notunu belirlerken tarafsız davranmak için mantıksal ölçütler kullanıyor ve verdiği kararları rasyonel açıklamalarla destekliyor. Öğretmenin bu süreçte izlediği yol aşağıdaki etik kavramlarından hangisiyle en iyi şekilde ifade edilir? A. Etik yaklaşım, B. Etik kod, C. Etik ussallaştırma, D. Etik davranış, E. Etik gereklilik. Doğru cevap etik ussallaştırma. Soruda bahsedilen mantıksal ölçütler kullanarak karar verme ve rasyonel açıklamalarla destekleme süreci etik ussallaştırma kavramını tanımlamaktadır. Bu kavram etik kararların akıl ve mantık çerçevesinde ele alınmasını vurgular. Diğer seçenekler ise ya genel yaklaşımları, yazılı kuralları, somut eylemleri veya zorunlu gereklilikleri ifade eder ve soruda aranan kavramla tam olarak örtüşmez. Öğrencilerimize toplumun başarılı veya iyi olarak nitelendirdiği maddi ve sosyal statüleri hedeflemek yerine kendilerini sorgulayarak neye gerçekten ihtiyacıklarını anlamalarını öğretmeliyiz. Gereksiz tüketimden uzak durmanın, basit bir hayatın ve doğayla uyumlu davranışların gerçek mutluluğa ve erdeme nasıl katkı sağladığını göstermeliyiz. Bu açıklama aşağıdaki etik yaklaşımlardan hangisiyle en iyi açıklanabilir? A. Faydacılık, B. Kinizm, C. Deontoloji, D. Erdem etiği, E. Varoluşçuluk. Doğru cevap kinizm. Kinizm, maddi zenginlik ve toplumsal statünün gereksiz olduğunu, insanların basit bir yaşam sürerek doğayla uyumlu davranışlar benimsemesi gerektiğini savunur. Kinizm, toplumun başarılı olarak nitelendirdiği maddi başarı ve statü odaklı yaşam tarzını eleştirir ve bireylerin içsel ihtiyaçlarına odaklanmasını, gereksiz tüketimden uzak durmasını teşvik eder. Açıklamada geçen basit bir hayat, gereksiz tüketimden uzak durma ve doğayla uyumlu davranışlar gibi ifadeler kinizmin temel ilkeleriyle örtüşmektedir. A. Faydacılık, eylemlerin sonuçlarına göre değerlendirilmesini savunur. En çok sayıda insan için en büyük mutluluk.
Ancak açıklama sonuç odaklı değil, yaşam tarzı ve erdem odaklıdır. C. Deontoloji. Deontoloji, eylemlerin ahlaki değerinin niyetlere ve evrensel kurallara bağlı olduğunu savunur. Açıklama ise kurallardan ziyade yaşam felsefesi üzerine odaklanmaktadır. D. Erdem etiği, erdem etiği bireylerin ahlaki erdemleri geliştirmesi ve iyi bir insan olmaya çalışması üzerine kuruludur. Açıklama kısmen bu yaklaşımla örtüşse de kinizmin basit yaşam ve tüketim karşıtı vurgusu daha net bir uyum göstermektedir. E. Varoluşçuluk. Varoluşçuluk bireyin özgür iradesi ve kişisel anlam arayışı üzerine odaklanır. Açıklama ise toplumsal normları eleştirip basit yaşama vurgusu yaptığı için varoluşçuluk ile tam olarak örtüşmez. Bir öğretmen öğrencilerin sınıf içi tartışmalara katılmadığını ve derse ilgisiz davrandığını fark etmiştir. Daha sonra bir öğrenciden şu geri bildirim gelmiştir. Öğretmenim, biz yanlış bir şey söylersek sizi gücendireceğimizden veya azarlanacağımızdan korkuyoruz. Bu yüzden sessiz kalıyoruz. Hı? Bu durum eğitimciler için meslek etiği ilkelerinden hangisinin ihlal edildiğini göstermektedir? A. Mesleki yeterlilik. B. Tarafsızlık ve adil davranma. C. Sağlıklı ve güvenli bir öğrenme ortamı sağlama. D. Öğrenci-öğretmen iletişimini güçlendirme. E. Hediye alma yasağı. Cevap: sağlıklı ve güvenli bir öğrenme ortamı sağlama, eğitimcilerin temel meslek etiği ilkelerinden biridir. Öğrencilerin özgürce düşüncelerini paylaşabildikleri, hatalardan korkmadan öğrenme sürecine aktif olarak katılabildikleri bir ortam yaratmak, öğretmenlerin sorumluluğundadır. Öğrencilerin güçendireceklerinden veya azarlanacaklarından korkmaları bu ilkenin göz ardı edildiğini açıkça ortaya koymaktadır. Bir okulda öğrencilerin sınavlarda kopya çektiği yönünde şikayetler artmıştır. Okul yönetimi bu sorunu çözmek için öğretmenler ve rehberlik servisiyle bir toplantı düzenlemiştir. Toplantıda öğrencilere adil davranmak, dürüstlüğü teşvik etmek ve mahremiyet haklarını korumak gibi temel değerler üzerinde uzlaşılmıştır. Bu değerler ışığında kopya çekmeyi önlemeye yönelik politikalar oluşturulmuştur. Okul yönetiminin temel değerler üzerinde uzlaşarak politikalar oluşturması, etik karar verme sürecinin hangi aşamasını temsil eder? A. Gerçekleri bilmek. B. Etik ilkeleri ve politikaları belirlemek. C. Seçenekler geliştirmek. D. Sonuçları göz önüne almak. E. Seçmek ve karar vermek. Etik karar verme sürecinde etik ilkeleri ve politikaları belirlemek, soruna çözüm ararken hangi ahlaki değerlerin ve kurum politikalarının rehber alınacağını netleştirme aşamasıdır. Bu soruda okul yönetimi adalet, dürüstlük, mahremiyet gibi ilkeler üzerinde uzlaşarak politikalarını bu temelde şekillendirmiştir.
Bir rehber öğretmen üniversite tercih danışmanlığı sırasında sadece belirli öğrencilere özel kaynaklar ve bilgiler sunmuş, diğerlerini görmezden gelmiştir. Bu öğrencilerin öğretmenin de dahil olduğu bir sivil oluşumla yakın ilişkisi olduğu öğrenilmiştir. Rehber öğretmenin bu davranışı hangi etik dışı davranış kategorisine girer? A. Ayrımcılık. B. Yolsuzluk. C. Yıldırma. D. İstismar. E. Bencillik. Öğretmenin aile ilişkilerine dayanarak bazı öğrencilere avantaj sağlaması eşitlik ilkesini ihlal eder ve ayrımcılık olarak değerlendirilir. Bir okulda öğrenciler arasında yapılan bir proje yarışmasında bir grup diğer bir grubun fikirlerini izinsiz kullanır. Bu durumu fark eden öğretmen iki grubu da toplantıya çağırır ve herkesin emeğine saygı göstermek ve kendimizi başkalarının yerine koyarak davranmak önemlidir der. Bu öğretmenin vurguladığı etik yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir? A. Amaçlanan sonuç etiği, faydacılık. B. Kural etiği, Kant'ın evrensel kuralları. C. Toplumsal sözleşme etiği, normlara uygunluk. D. Kişisel etik, vicdan temelli karar alma. E. Sosyal yaşam etiği, karşılıklı saygı kuralları. Öğretmenin, öğrencilerin birbirlerinin emeğine saygı göstermelerini ve kendilerini başkalarının yerine koymalarını vurgulaması sosyal yaşam etiğine işaret eder. Sosyal yaşam etiği, insanların birbirleriyle olan ilişkilerinde karşılıklı saygı ve nezaket kurallarına uygun davranmasını gerektirir. Diğer seçenekler ise bu durumla tam olarak örtüşmez. Bir okulda öğrenciler arasında yapılan sınıf başkanlığı seçimleri sırasında bir olay yaşanır. Aday olan iki öğrenciden biri, diğerinin adaylığını zayıflatmak için onun hakkında yanlış bilgiler yaymaya başlar. Bu durumu fark eden sınıf öğretmeni öğrencileri toplantıya çağırır ve bu davranışı tartışmaya açar. Bu durumda sınıf öğretmeninin vurgulaması gereken en önemli etik ilke aşağıdakilerden hangisidir? A. Çalışkanlık. B. Tarafsızlık. C. Saygı. D. Doğruluk. E. Adalet. Yanlış bilgi yayma ve bir başkasının adaylığını zayıflatmaya çalışma davranışı saygı ilkesiyle doğrudan çelişir. Etik bir okul ikliminde bireylerin birbirine karşı hoşgörülü, anlayışlı ve değer veren bir tutum sergilemesi beklenir. Diğer seçenekler de önemlidir. Ancak bu durumda en temel ihlal, saygı ilkesinin çiğnenmesidir. Bir okul müdürü bir öğrencinin sınav kağıdında yanlışlıkla fazladan puan verildiğini fark eder ve hatayı düzeltmek için öğrenciyi bilgilendirir. Öğrenci de hatayı kabul ederek teşekkür eder. Bu durumda müdürün sergilediği en önemli etik değer aşağıdakilerden hangisidir?
A. Çalışkanlık. B. Tarafsızlık. C. Dürüstlük. D. Adalet. E. Saygı. Müdürün hatayı kabul edip düzeltmesi dürüstlük ilkesine bir örnektir. Dürüstlük, gerçekleri olduğu gibi ifade etmeyi ve manipülasyondan kaçınmayı içerir. Bir öğretmen öğrencilerine toplumunuzu eleştirmeden önce kendi davranışlarınızı gözden geçirin derken aynı zamanda insanların yaptığı her şeyi kabullenmek değil, onu sorgulamak önemlidir diye ekler. Bu öğretmenin sözleri aşağıdaki kavramlardan hangisinin özelliklerini vurgulamaktadır? A. Ahlakın göreceliğini ve etiğin sorgulayıcı yapısını. B. Ahlakın evrensel olduğunu ve etiğin göreceli olduğunu. C. Ahlakın teorik olduğunu ve etiğin pratik olduğunu. D. Ahlakın zorunlu olduğunu ve etiğin isteğe bağlı olduğunu. E. Ahlakın yazılı kurallar içerdiğini ve etiğin alışkanlıklara dayandığını. Cevap, öğretmenin sözleri ahlakın topluma özgü ve göreceli bir yapıya sahip olduğunu, örneğin toplumsal normlara bağlı olarak değişebilmesi ve etiğin ise bu normları sorgulayıp irdeleyen, daha teorik ve evrensel bir yaklaşım sergilediğini vurgular. Ahlak pratik davranışlara odaklanırken, etik bu davranışların temelindeki doğruluğu ve yanlışlığı analiz eder. Buna benzer binlerce sorunun bulunduğu, yine şu an için özenle hazırlanmış on tane deneme sınavının olduğu H D Akademi Pro uygulamamızı Play Store'dan indirmenizi tavsiye ediyoruz.